Full Enerji'ye hoş geldiniz. Bir kez daha Fenerbahçe'nin transfer gündemiyle alakalı yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Jose Mourinho hangi futbolcuları istiyor? Scout ekibi hangi oyuncuları keşfetti? Menajerler hangi oyuncuların isimlerini hem yönetimin hem de teknik direktörün masasına getirdi? Bu arada yönetim hangi fırsat transferlerinin peşinde? İşte bakın, Ocak ayına yaklaştıkça bu tarz isimler çoğalacak ve bizler de bu dedikodu transfer haberlerini sizlerle paylaşmayı sürdüreceğiz. Evet, şu anda halihazırda konuşulan 4 isim var. Peki kim bunlar? Birazdan ayrıntılara geçeceğiz ama öncesinde bakın, kanalımıza abone olmanızı bekliyoruz. Çünkü bu şekilde bizler de sizler abone oldukça bu tarz videolarımızı daha fazla Fenerbahçe'ye gönül vermiş, sarı lacivertli renklere aşık olan insanlara, dostlarımıza ulaştırma, izletme şansına sahip olacağız. Ve transfere geri dönecek olursak kimler konuşuluyor? Paulo Dybala. Bir dönem Galatasaray'da peşindeydi bu oyuncunun. Bitirememişti işini fakat Fenerbahçe Ocak ayında bu sükseli transferin altına imzasını atmak istiyor. Hatta Jose Mourinho'nun da bu transferde devreye girebileceği konuşuluyor. Haberin detaylarında neler var neler yok bir izleyelim. Sonrasında ise gündemdeki diğer isimler de kimlermiş onları da birlikte göz atacağız. Hadi başlayalım. Tecrübeli futbolcu Portekizli çalıştırıcının Roma'yı çalıştırdığı dönemde kadroya katılmıştı. Fenerbahçe Mourinho faktöründe kullanarak sezon sonunda İtalyan kulübüyle sözleşmesi bitecek olan yıldız isim için harekete geçti. Mourinho'ya güçlendirilmiş bir kadro sunmak istiyor yönetim ve Dybala'nın çıkış bedeli olan 12 milyon euroyu gözden çıkarmış durumda. Sportif direktör Mario Branco transfer görüşmeleri için görevlendirildi. Arjantinli futbolcu ve menajeriyle temas kurulacağı yine gelen haberler arasında. Geçen sezon Roma formasıyla 39 maçta 16 gol atarken 10 golünde asistini gerçekleştirdi. Bu sezonsa yine Roma formasıyla 7 maça çıktı Dybala. 1 gol atmayı başardı. Asisti şu an için yok. 30 yaşındaki oyuncunun şu anki bonservis değeri ise 20 milyon euro. Paulo Dybala Roma'nın gol makinesi. Çektiği şutların nereden baksanız %70'i 80'i gol oluyor. Eğer olur da Fenerbahçe bu işi bitirirse gerçekten de gol yollarında oldukça etkili bir silaha sahip olacak. Ve gündemde yer alan isimlerden bir diğeri de Anthony, Manchester United'ın oyuncusu. Yaz transfer döneminde de Fenerbahçe bu oyuncunun peşindeydi. O dönem bitirememişti. Fakat Ocak ayında bir kez daha Manchester United'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor yönetim. İzliyoruz. Bilindiği üzere kadrosuna kattığı yıldız isimlerle gündem olmuştu Sarı Lacivertler ve şu andaki hedefteki isimlerden biri de Manchester United forması giyen Anthony. Yaz transfer döneminde de bu oyuncu gündemdeydi biliyorsunuz. O dönem olmamıştı. Bir kez daha Anthony için harekete geçilecek. 2022'de tam 95 milyon euroya Ajax'tan Manchester United'a transfer olmuştu 24 yaşındaki kanat forvet. İngiliz ekibinde oynayamadığı için ayrılmak istiyor. Kanarya ise bu durumu fırsat biliyor ve Sambacı'yı kiralamak için devre arasında Manchester United'ın kapısını bir kez daha çalacak. Anthony bu sezon Manchester United formasıyla 3 maça çıktı. 113 dakika süre aldı.
Brezilyalı futbolcu bir gollük performans katkısı sağladı takımına. Sözleşmesi 2027'ye kadar devam ediyor. Artı bir yılda opsiyonu bulunmakta. Güncel piyasa değeri ise 20 milyon euro. Fenerbahçe'nin transfer gündeminde kimler var kimler yok? Yazılı ve görsel medyada hangi isimler paylaşılıyor? Bu dedikoduları sizlerle paylaşmayı sürdürüyoruz. Dedikodu diyoruz ama bazen de gerçeklik payı da var. Mesela konuşulan isimlerden bir tanesi Gonçalo Ramos. Evet, Paris Saint Germain'in oyuncusu, tam 50 milyon euro bonservis bedeli var ve Fenerbahçe, yanlış duymadınız, bu oyuncunun peşinde ve Ocak ayında kadroya katılması yönünde bir teklif hazırlanmış. Detaylarda neler var neler yok, hadi izleyelim. Fenerbahçe'nin Paris Saint Germain forması giyen Gonçalo Ramos'u kadrosuna katmak istediği yönünde haberler var elimizde. Sarı lacivertlerin Portekizli golcüyü sezon sonuna kadar kiralamayı hedeflediği yine gelen bilgiler arasında. Transfermarkt verilerine göre 23 yaşındaki ismin de Fenerbahçe'ye gelme ihtimali %20 olarak belirlenmiş. Bu arada Paris Saint Germain'de Kasım ayına kadar sakatlığı bulunan Ramos'u yeniden form kazanması için Ocak ayında kiralamak istediği ifade ediliyor. Bu noktada öne çıkan kulübün ise Fenerbahçe olduğu yine Fransız medyasında yer almakta. Gonçalo Ramos bu sezon Fransız devinde bir maça çıktı. Ramos oynadığı tek karşılaşmada bir asist yaptı. Güncel piyasa değeri biraz önce de söylemiştik 50 milyon euro. Sözleşmesi 2028'de sona erecek. Paris Saint Germain Ramos için 2024 yılının başında Benfica'ya 65 milyon euro bonservis ücreti ödemişti. Bunun dışında başka ne söyleyebiliriz? Evet, ülke milli takımında 14 maça çıkmış Ramos. Bu maçlarda 8 gol atma başarısı göstermiş. Fenerbahçe'yi çok seven bir futbolcu var. Türk değil, yabancı bir oyuncu. Fenerbahçe'yi sevmeyenin gözü çıksın zaten, değil mi efendim? Evet, bu futbolcu Sardar Azmoun şu anda Şabab Al-Ahli'de forma giyiyor, Suudi Arabistan'da. Fenerbahçe'yi çok sevdiğini 2023 yılında vermiş olduğu bir röportajda dile getirmişti. Fakat o dönem kariyerini düşünmek zorunda olduğunu da eklemişti sözlerine. Fakat Ocak ayında Jose Mourinho bu futbolcuyu çok seviyor, zaten eski öğrencisi. Bu oyuncunun kadroya katılması yönünde bir çalışma olabilir. Kulağımıza gelen bilgiler bu yönde. Bakalım Sardar Azmoun yönünde gelişmeler ne yönde? Hadi izleyelim. Sardar Azmoun daha önce de Fenerbahçe ile birçok kez anılmıştı bu oyuncu. Fenerbahçe'yi çok seviyor. 2023'teki bir röportajında çocukluğumdan beri Fenerbahçe'yi çok seviyorum. Real Madrid'i de çok seviyorum ama kariyerim için en iyi olanı yapmak zorundayım ifadelerini kullanmıştı. Jose Mourinho'nun eski öğrencisi 29 yaşındaki isim Portekizli teknik direktör Roma'yı çalıştırdığı dönemde kiralık olarak İtalyan ekibine dahil etmişti Azmoun'u. Yaz transfer döneminde Şabab Al-Ahli'ye transfer oldu İranlı santrafor, hatta lakabı ise İranlı Messi. Yeni sezonda yeni takımıyla 5 maçta 5 gol 1 asistlik performans gösterdi. Güncel piyasa değeri şu anda 8 milyon euro. Şabab Al-Ahli ile sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. Sardar Azmoun'un Fenerbahçe sevgisi ve Jose Mourinho faktörü bu oyuncunun Ocak ayında takıma katılmasını olası kılıyor.
Sardar Azmoun hızlı, çevik, enerjik, gol yollarında oldukça etkili. Resmen şapkadan tavşan çıkarıyor. Ocak ayında olur da Fenerbahçe'ye katılırsa gerçekten de güzel işler yapacağına inanıyoruz. Ve videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Çünkü dediğimiz gibi sizler abone oldukça bizler de bu tarz videolarımızı daha fazla Fenerbahçe'ye gönül vermiş, sarı lacivertli renklere aşık olan insanlara ulaştırma, izletme şansına sahip olacağız. Bu bağlamda abone olmanız, videolarımızı likelamanız gerçekten de önemli. Desteğiniz için çok çok teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.